İçerik üretmeye başlamak istiyorsun, blog yazmaya başlamak istiyorsun, spora başlamak istiyorsun, yemek kursuna başlamak istiyorsun, her sabah yüz yogası yapmaya başlamak istiyorsun. Hatta iş aramaya başlamak istiyorsun. Hayatınla ilgili büyük kararların var. Belki üniversitede değişim programına başvurmak istiyorsun ya da yurt dışında bir master'a başvurmak istiyorsun. Çok istediğin halde bunları yapmaya elin gitmiyorsa, erteliyorsan bugün bu konuyu masaya yatırıyoruz ve çözüyoruz. Bu video bittiğinde her neyi erteliyorsanız neden ertelediğinizi anlayacaksınız ve aksiyona geçebiliyor olacaksınız. Girişimci ya da içerik üreticisi olmak isteyen, kendi markasını kurmak isteyen yüzlerce kişiyle çalıştıktan sonra şu sonuca vardım. Eğer bir şeye çok istediğiniz halde başlayamıyorsanız, sürekli erteleyip duruyorsanız bunun iki temel sebebi var. Ya sonuçtan korkuyorsunuz ya da ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Merhaba, ben İlayda, salonuma hoş geldiniz. yirmi dokuz yaşındayım, kendi işimi yapıyorum. Girişimcilere ve içerik üreticilerine sosyal medyayı kullanarak gelirlerini arttırmayı öğretiyorum. Bugün hayatımda olduğum yerden mutluyum, kafamın içinde huzurluyum. Bu kanalda da bugüne gelebilmek için geçirdiğim deneyimleri ve aldığım dersleri paylaşıyorum. Hayatımı toparlamaya çalışırken keşke biri bana anlatsaydı dediğim konulara değiniyorum. Ertelemeyle ve ertelemenin nedenleriyle ilgili konuşmadan önce kafa yapımı paylaşmak istiyorum sizinle bu konuyla ilgili. Çoğumuz kendimizi kötü hissettiğimizde herhangi bir sebepten dolayı, mesela arkadaşınızla kavga ettiniz, sevgilinizden ayrıldınız, iş yerinde kötü bir gün geçirdiniz, bir dersten kalacağınızı anladınız. Herhangi bir sebepten dolayı kötü hissettiğimizde kafamızda bir şeyleri döndürmeye başlıyoruz. Psikolojik analizler yapıyoruz, çözmeye çalışıyoruz. Neden böyle oldu, neden böyle hissettim, neden böyle düşündüm? Bence bunu yapmak bizi daha da aşağı çekiyor. Sosyal medyada da bu kendimizi aşırı analiz etme halini çok sık görüyorum. İçeriklerde çok karşıma çıkıyor. Kendi kafamızın içine hapsolduğumuzda bugünü yaşayamıyoruz. Bu gerçekliği yaşayamıyoruz. Her şeyi çözmek zorunda değiliz. Kafamızın içindeki her düşünceyi didik didik didiklemek zorunda değiliz. Bence kendimizi biraz salmamız lazım. İlerlemek için ileri gitmek gerekiyor. Ama kendi kafamızın içine takılı kaldığımızda ileri gidemiyoruz, geçmişte kalıyoruz. O yüzden problemimiz ne olursa olsun, neyi erteliyor olursak olalım, bence çözüm kafamızın içinde değil. Bugün bu videoyu bitirdiğinizde de amacım neden ertelediğinizi anlayıp hemen aksiyona geçmek, kafanızın içinden çıkmanız. Bazen bana öyle mesajlar, öyle yorumlar yazıyorsunuz ki ben kafanızın içindeki o yorgunluğu, ağırlığı, savaşı görüyorum. Kendinizi analiz etmekten yataktan çıkamayacak hale gelirseniz. Ben sosyal hayatımda da mesela böyle bunu yapan insanlarla konuşmakta çok zorlanıyorum. Mesela bir şey oluyor, bir şey anlatıyorum. İşte şöyle bir şey oldu, şöyle bir şey canım sıkıldı. Hemen bana karşımdaki psikolojik analizi çıkarıyor. Aa, demek ki işte sen böyle hissetmişsin, bu olay sende şöyle bir tetiklenme yaratmış. Bunu kendimize de birbirimize de yapmayalım. Bunları illaki analiz etmek istiyorsanız, kendinizle ilgili detaylara hakim olmak istiyorsanız terapiye gidin. Bunun için uzmanlar var. Terapi bu yüzden var. Ama bunu kendi kendimize yapmaya çalıştığımızda kafamızı karıştırdığımızla kalıyoruz. İnsan psikolojisi ve davranışları hakkında konuşabiliriz. Bu hepimizin ortak deneyimidir. Ama kendimizi aşırı analiz etmek hiçbir Hiçbirimize iyi gelmiyor bence. Bir saniye bu videoyu durdurun mesela, bir düşünün. Aşırı analiz ettiğiniz durumları düşünün. Sürekli kafanızın içinde döndürdüğünüz olayları düşünün. Çözebiliyor musunuz bunları düşündükçe, yoksa giderek içinden çıkılmaz bir hal mi alıyor sizin için? Geçenlerde bir araştırma okudum. Araştırma sonucu diyor ki hayatta bir amacımız olduğunu hissediyorsak, hedeflerimiz varsa, gideceğimiz bir yol, yön varsa bizim için kendimizi daha az depresif ve kaygılı hissediyoruz. Yani hayatta odaklanacağımız bir yer yoksa, gideceğimiz bir yol yoksa, bir hedefimiz yoksa kaygılı hissediyoruz kendimizi. Kaygılı ve depresif hissettikçe herhangi bir hedefe doğru yol alamıyoruz. Bir hedefe doğru yol alamadıkça daha da kaygılı ve depresif hissediyoruz. Ve böylece kendimizi içinden çıkamadığımız bir döngüde buluyoruz. O yüzden ertelemeyle ilgili konuşmaya bile başlamadan önce size şunu tavsiye edeceğim. Kafanızın içinden çıkın. Kafanızın içinde bir şeyleri döndürüp döndürüp büyütmeyin. Bugüne gelin, şu ana gelin. Tek bir gerçek var, o da şu an. Nerede olduğunuzu fark edin. Fiziksel olarak nerede olduğunuzu fark edin. Odada mısınız mesela? Dışarıda mısınız? Mutfakta mısınız? Neredesiniz? Etrafınıza bakın. Etrafınızdaki eşyaları fark edin. Diğer odaları fark edin. Evin geri kalanında hangi odalar var? Evin içinden ya da dışarıdan gelen sesleri fark edin. Apartmandaysanız mesela apartmanı fark edin. Böyle bir gözünüzde canlandırın. Siz apartmanın neresindesiniz mesela? Apartmanın geri kalanını canlandırmaya çalışın. Altınızda, üstünüzde, sağınızda, solunuzda insanlar varsa bunları fark edin. Biraz daha yukarı çıkın. Sokağı fark edin. Kuş bakışı bakın. Uzaklaşın olduğunuz yerden. İlçeyi fark edin. Şehri fark edin. Şu anda yaşadığınız şehirde, bulunduğunuz ilçede bir yerdesiniz. Tek gerçek şu an. Tek gerçek şu an orada olmanız ve bu videoyu izliyor olmanız. Tamam mıyız? Bugün de miyiz? Burada mıyız? Geri kalan her şey bekleyebilir. Şimdi neden ertelediğimizi konuşalım. Gerçekçi bir şekilde duygusal anlamlar yüklemeden. İki temel sebep var demiştim benim deneyimime göre. Erteliyoruz çünkü sonuçtan korkuyoruz ya da erteliyoruz çünkü nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. İlk sebep korkmak. Eğer alacağınız aksiyonun sonuçları sizin için çok öngörülmezse, ucunda belirsizlik varsa o aksiyonu almak istememeniz kadar normal bir şey yok. Ayaklarınızın geri geri gidiyor olması kadar normal bir şey yok. Çünkü beynimiz böyle çalışıyor. Belirsizlikten olabildiğince kaçınmaya çalışıyoruz. Mesela yurt dışında master'a başvurmak istiyorsunuz ama sürekli erteliyorsunuz. Çünkü oraya gittiğinizde ne olacağını bilmiyorsunuz. Elimdeki parayla geçinebilecek miyim? Arkadaş edinebilecek miyim? Sonrasında iş bulabilecek miyim? Hayat nasıl olacak genel olarak? Bilmiyorsunuz bunu ve bu gözünüzü korkutuyor. Ya da iş başvuruları yapmanız gerekiyor ama hep bir şey çıkıyor. Bir bahane buluyorsunuz. Daha önemli işleriniz çıkıyor ve işte bilgisayar başına oturup o başvuruları yapmayı erteliyorsunuz. Korkuyor olabilirsiniz. Ya aramazlarsa, ya ararlarsa, ya görüşmeye çağırırlarsa ben o görüşmede neler söyleyeceğim, nasıl konuşmam gerekiyor? Bu yüzden erteliyor olabilirsiniz. Ya da bir işe girdiğinizde o işte iyi olmayacağınızı düşünüyorsanız mesela, hani ben bu işi başarabilir miyim ki, becerebilir miyim ki diye düşünüyorsanız, bundan korkuyorsanız bu yüzden erteliyor olabilirsiniz. Ya da mesela bir konuda doktora gitmeniz gerektiğini biliyorsunuz ama erteliyorsunuz çünkü doktorun size kötü bir haber vermesinden korkuyorsunuz. Korkmak anormal bir şey değil. Gayet doğal, gayet insani.
Önemli olan hiçbir şeyden korkmamak değil. Bazı şeyleri korksak bile yine de yapmak. Ben bunun için böyle bir durum yaşadığımı fark ettiğimde kendime bir yapılacaklar listesi hazırlıyorum ve o yapılacaklar listesini sanki bana bir işte bir patron, bir müdür, bir yönetici vermiş gibi ve ben bunu sorgulayamazmışım gibi oturuyorum ve yapıyorum. Ben bunu bitirmek zorundayım. Bunu kabul ediyorum. Düşünmüyorum. Sadece o maddeleri yapıyorum. Ekstra duygusallaşmıyorum o maddelere bakıp. İşte ben bunu nasıl yapacağım ki falan, ben bunu yaptıktan sonra ne olacak? Düşünmüyorum bunu. Sadece bu görev listesi bana verildi ve ben bunu yapacağım. Çünkü baktığımızda kendimizi geliştirebilmek, ileri gidebilmek bazı zorlukları göğüsleyerek olabiliyor zaten. Risk alarak ileri gidebiliyoruz aslında bir yerde baktığınızda. O iş görüşmesini yaptığınızda, o master başvurusunu yaptığınızda ya da belki hoşlandığınız kişiye ilk mesajı attığınızda bir risk alıyorsunuz. Ama bunlar aynı zamanda hayallerimizi gerçekleştirmemizi sağlayan adımlar. Sonu kötü bile olsa, velev ki işte master'a başvurdunuz, yurt dışına gittiniz ve hiç de tahmin ettiğiniz gibi olmadı, işte dil bariyerinden dolayı dersleri anlayamadınız ya da yalnız kaldınız. En azından ben bunu deneyecek cesareti gösterdim diyebileceksiniz. Ve belki de bunun için mücadele edeceksiniz. Belki dilinizi geliştirmek için ekstra çabalayacaksınız. Belki o konfor alanınızdan çıkıp arkadaş edinmek için daha önce denemediğiniz şeyleri deneyeceksiniz. Ve ilk bölümde bahsettiğim konuya dönüyorum. Neden bu kadar korktuğunuzu anlamak zorunda da değilsiniz. Çocukken bir dönem parasız kalmıştık, çok zorlanmıştık. O yüzden ben yurt dışına gidip orada parasız kalmaktan çok korkuyorum. Bunu bu şekilde fark etmeseniz, bu kadar derin analiz etmeseniz bile çözebilirsiniz. Bir konuyu, yapmak istediğiniz herhangi bir şeyi korkudan dolayı ertelediğinizi fark ediyorsanız şunu yapmanızı tavsiye ederim. İki senaryo çıkarın kendinize. Ben bu adımı attığımda olabilecek en iyi şey ne? Yaptığım şeyin, aldığım aksiyonun en iyi sonucu ne olabilir? Bana en iyi getirisi ne olabilir? Bir de ben bunu yaparsam, ben bununla ilerlersem, ben bu adımı atarsam başıma gelebilecek en kötü şey ne olabilir? Bunları karşılaştırın. Mesela diyelim ki bir hocanız ya da bir yöneticiniz size dedi ki gel beni gör. Bir fırsat olabileceğini biliyorsunuz ama yine de erteliyorsunuz gitmeyi. Şunu sorun kendinize. Ben bu hocayla ya da bu yöneticiyle görüşmeye gidersem en iyi ne olabilir? Mesela en iyi senaryo nedir? Gidersem ve her şey felaket giderse en kötü senaryoda ne olabilir? Şimdi burada olabilecek en kötü senaryoyu biliyorsunuz artık ve bunun için hazırlık yapabilirsiniz. En kötü senaryo olmasın diye ne yapabilirsiniz bunu düşünün. Mesela işte yöneticiniz sizi çağırdı ve aklınıza gelen en kötü senaryo sizi kovabileceği ihtimali. Onun yanına gitmeden önce son bir senedir yaptığınız işlerin üzerinden geçin. Elde ettiğiniz başarılar, şirkete kazandırdıklarınız. En kötü senaryoda ya kusura bakma biz seni kovuyoruz derse bile dersiniz ki ama bakın ben son bir senede bunları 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 yapmışım, şirkete bunları kazandırmışım. Ya da gittiniz ve hoca size bir projede yer almayı teklif etti ama o konuyla alakalı hiçbir şey bilmiyorsunuz. Tamam, güzel. En kötü senaryo buysa O zaman şu anda bunun için hazırlık yapabilirsiniz. Birazcık araştırma yapıp biraz okuyup ondan sonra hocayı görmeye gidebilirsiniz. Bir de korkudan değil de ne yapacağımızı bilmemekten kaynaklanan bir erteleme var. Ben bunu öğrencilerimde ve danışanlarımda çok görüyorum. Mesela bir diyetisyen ya da bir psikolog olabilirsiniz ve sosyal medyadan içerik üreterek daha fazla danışana ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Bunu eğer sürekli erteliyorsanız belki de sebebi nasıl yapacağınızı bilmemenizdir. Kendinizi hazır hissetmiyorsunuzdur doğal olarak. Nasıl paylaşım yapmalıyım, kaç paylaşım yapmalıyım, nelerden bahsetmeliyim, kendimi nasıl rezil etmem? Bunları düşünüyorsanız ve bu soruların cevapları sizde yoksa ertelemeniz yine çok normal. İş başvurusu yapmayı erteliyorsunuz mesela diyelim. Çünkü C V hazırlamanız lazım ama C V hazırlarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Sorabileceğiniz, güvendiğiniz kimse yoksa ertelersiniz. Ya da diyelim ki işte şirkette, çalıştığınız şirkette size bir iş verdiler, bir proje verdiler ya da freelance bir iş aldınız. Ben bunu çok yaşadım mesela. Aşırı heyecanlanıyorum. İşte iş bana verilene kadar bana verilsin diye elimden geleni yapıyorum. Sonra işi yapma vakti geldiğinde erteledikçe erteliyorum. Bunun sebebi de bilmemek. Nasıl yapacağınızı bilmemek ya da nasıl en iyi şekilde yapacağınızı bilmemek. Mükemmelliyetçilik de baktığınız zaman bir erteleme bahanesidir zaten. En iyisini yapamayacağınız için yapmamak. En iyisi olsun diye yapmamak. O da bir nevi en iyisini nasıl yaparım bilmediğimiz için yaptığımız bir erteleme. Bunu da fark ettiğinizde çözmenin tek bir yolu var. Nasıl yapacağınızı öğrenmek. İlk verdiğim örnekten yola çıkarak mesela diyelim ki içerik üretmeye başlamak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız gidip bununla alakalı eğitimler alabilirsiniz, danışmanlıklar alabilirsiniz ve bunu öğrenebilirsiniz. C V hazırlamayı bilmiyorsanız ve bu yüzden erteliyorsanız okulunuzun kariyer bölümü varsa gidip orayla görüşebilirsiniz. Onlardan öğrenmeye çalışabilirsiniz, geri bildirim almaya çalışabilirsiniz. Tanıdıklarınıza sorabilirsiniz, internetten örnekler bakabilirsiniz. Bütçeniz varsa bir kariyer koçuyla ya da bu alanda danışmanlık veren başka bir uzmanla çalışabilirsiniz. Bazı şeyler de var ki onları yaparak öğreneceksiniz. Mesela size iş yerinde bir iş verildi ve ertelediğinizi fark ediyorsunuz. Gidip ya yöneticinizle ya da güvendiğiniz deneyimli bir ekip arkadaşınızla konuşun. Detayları öğrenin. Bunu nasıl yapmamı istiyorsunuz? Hangi formatta yapayım? Neleri dahil edeyim? Neleri görmek istiyorsunuz? Ne yapmanız gerektiğini anlayın. Yapmaya başlayın ve yapmaya başladıktan sonra da arada teyitleşin. Mesela belli bir noktaya kadar getirdiğiniz işi gösterin. Ben bunu böyle yaptım. İyi gidiyor mu? Doğru gidiyor mu? Böyle iyi mi? Sorun. Bazı şeyleri ancak böyle öğreniyoruz. Yapa yapa, sora sora. Şimdi videonun en sevdiğim kısmı geldi. Aksiyon alınabilir adımlar ve bir kitap önerisi. Yazmayı, çizmeyi ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Elimize bir kağıt kalem alıyoruz. Başlık zor şeyler. Bunu sık sık yapıyorum bu arada ben de. Şimdi bize zor gelen, uzun zamandır yapmadığımız ama aslında yapmamız gerektiğini bildiğimiz işler listeliyoruz. Bunlar çok küçük şeyler de olabilir, büyük şeyler de. Sadece sıralamaya başlayın. Bu listeyi tamamladıktan sonra listeye şöyle bir bakın. Aşırı düşünmeden, kafanızın içinde analizler yapmadan sadece şunu fark edin. Ben bu işi gerçekten neden erteliyorum?
Nasıl yapacağımı mı bilmiyorum ben bu işi? Yoksa bunu yaptığımdaki sonucu bilmemek mi beni korkutuyor? Çok basitçe nedeni fark ediyoruz. İsterseniz böyle yanlarına küçük küçük not alabilirsiniz. Sonra bunu bir yapılacaklar listesine dönüştürüp listedekileri yapmaya başlayacağız. Bu işi yapmadan önce öğrenmeniz gereken bir şey mi var? Öğrenin. Öbür işi bugüne kadar sırf korkudan mı yapmamışsınız? Eğer bunu yapmak doğru şeyse hemen bugün yapın. Daha fazla ertelemeyin. Hemen şu an. Ye o Kurbağayı kitabını tavsiye ediyorum. İşleri duygusallaştırmadan, gerekiyorsa size bir yönetici gibi, sizin üstünüzde biri tarafından verilmiş gibi görerek, fazla düşünmeden sadece yapmaya odaklanacaksınız. Yaptıkça rahatlayacaksınız, yaptıkça kolay gelmeye başlayacak. En zor işten başlayın hatta. En uzun zamandır ertelediğiniz işten başlayın. Ye o Kurbağayı size bu konuda tavsiye edeceğim tek kitap. Adı erteleme olup sizi okurken daha da depresyona sürükleyecek, yataklara düşürecek kitapları okumanıza gerek yok. Konuları kafamızda büyütmüyoruz. Onları olduklarından daha da karmaşık bir hale getirmiyoruz. Basitleştiriyoruz. Bir sonraki videoda bütün işlerini bir bir halleden, overthinklemeyen bir versiyonunuzla görüşmek üzere.